Polinomlarda dört işlem diyoruz. Polinomlarda toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanıp çıkarılır. Burada çok uzatacak bir şey yok. İki tane çok terimli ifade verilirse rahatlıkla toplayıp çıkarabiliriz. Çarpma işleminden bahsedelim. Çarparken ne yapacağız? Çarpma işleminde de normal iki tane çok terimliyi yan yana parantez içlerinde yazıp bütün terimleri birbirleriyle çarpmam gerekecek. Çok fazla karşımıza çıkan bir ifade değil ama iki terimli ifadeyi çarparken zaten çarpanlara ayırmada da bunun nasıl yapıldığını biliyoruz. Burada bilmemiz gereken iki polinom toplanırken px artı qx şeklinde olur. Çıkarırken px eksi qx. İki polinomun çarpımı yine px çarpı qx şeklinde yan yana yazarak demin bahsettiğim gibi yapılır. Ve bir polinomun sabit bir k sayısıyla çarpımında da bütün terimlerini k sabit sayısıyla çarpmam gerekiyor. Polinomlarda bölme işleminde bir polinomu başka bir polinoma bölerken nasıl böleceğimizi birazdan birlikte çözelim testinde göstereceğim. En büyük dereceli terimlere bakarak başlayacağız ve bölümü bulmaya çalışacağız ve en sonunda kalanı yazacağız. Onun için uzun bir işlemimiz olacak. Birazdan birlikte çözelim testinde bunun cevabını bulacağız. Polinomlarda derece son derece önemli kısımlardan bir tanesi. İki polinomun toplamı, çarpımı ve bölümü ile ilgili dereceler nasıl değişiyor onu görelim. İki polinom toplanırken zaten biliyoruz aynı dereceli terimler toplanıyor. Diğerleri yanlarına aynen yazılıyor. Yani x kareli terimi olan bir polinom düşünelim. Yanında başka bir polinom x artı beşi toplarken x kare artı bir artı x artı beş şeklinde yan yana yazılacak. Daha sonra x kare artı x artı altı olacak. Bu durumda baktığım zaman iki polinomun derecelerine hangisinin derecesi büyükse cevabı odur. Yani iki polinomun toplamının derecesi büyük olan dereceye eşit. Burada m'i n'den büyük kabul ettiğim için px ile qx'in toplamının derecesini m olarak düşünebiliriz. Çarpmada yine üslü sayılar mantığını kullanalım. Polinomlardan biri x küp, diğeri x kare olsun. Bunları çarptığım zaman üstler toplanacağı için x üzeri beş olur. Yani iki polinomun birinin derecesi üç, diğeri de iki ise çarpımın derecesi m artı n olacak. Bölmede üslü sayılarda üstler birbirinden çıkarıldığı için m eksi n eşit olacak. Bir polinomun k katı, yani bir polinomu ben beş ile çarpsam, yani ben buradaki polinomu beş ile çarparsam dereceye hiçbir etkisi olmaz. Yine px'in derecesi m olduğu için m eşittir. Px polinomunda x gördüğüm yere x üzeri k yazarsam, örnek olarak x küplü bir polinom olsun. Sadece x küpten oluşan bir polinom. X yerine x kare yazarsam, o zaman x üzeri altı elde edilir. Yani buradaki k ile polinomun derecesini çarpmam lazım. K çarpı m olacak. Eğer ki x küpün karesini almaya kalksaydım yine üstler çarpılacağı için yine x üzeri altı olacak. Yani o zaman şunu söyleyeceğim.
K ifadesi x'in de üzerinde olsa p'nin de üzerinde olsa yine ikisinde de polinomun derecesiyle o sayıyı çarpacağımız anlamına geliyor. Eğer ki p polinomu içerisinde qx'i yazarsam o zaman px üçüncü dereceden bir polinom olsun x küp, qx de ikinci dereceden bir polinom olsun x kare. Gelip buradaki x yerine x kare yazarsam deminki örneğimden de hatırla. Yine x üzeri altı olacak. Yani değişen bir şey yok. Yine m ile n daha önce yaptığımız gibi çarpılacaklar. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi şu kısım. Eğer ki px ile qx'in çarpımının derecesi sorulursa m artı n olacak, yani dereceler toplamı. Ancak polinomların dereceleri çarpımı sorulursa m çarpı n olacak. Burada şaşırtma olarak karşımıza böyle bir soru gelebilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çarpımın derecesi mi yoksa dereceler çarpımı soruluyor diye kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi birlikte çözelim, testimize geçelim. Birinci sorumuzda üç polinom veriliyor. Px eksi qx artı rx soruluyor. O zaman bu polinomları yan yana yazarken px'i aynen yazıyorum. Qx polinomunu yazarken önünde eksi olduğu için bütün terimleri eksiyle genişletiyorum. Yani x küp eksi x küp oluyor. Artı üç x eksi üç x'e dönüşüyor. Eksi beş de artı beşe dönüşüyor. Yanlarına rx'i de olduğu gibi ne yapıyorum? iki x küp eksi x kare artı iki x eksi bir yazıyorum. Aynı dereceli terimleri toplayacağım. Eksi x küp var, iki x küp var, x küp olur. X karelere bakalım. üç x kare eksi x kare. O zaman arada eksi olduğu için üç x kare eksi x kare de iki x kare yapar. X'li terimlere bakalım. Eksi x, eksi üç x daha, eksi dört x, artı iki x, eksi iki x yapacak. Sabit terimlerimiz dört, beş daha dokuz, dokuzdan bir çıkarsa da cevap bu şekilde olacak. İkinci sorumuzda iki polinomun çarpımı soruluyor. Ne demiştim? Yan yana yazarız. Bütün terimler birbirleriyle çarpılır. X kare ile x'in çarpımı x küp, x kare ile üçün çarpımı üç x kare, eksi iki çarpı x, eksi iki x, eksi iki kere üç de eksi altı olarak sonuç bulunmuş olur. Demin söylediğim gibi bölme nasıl yapılacak onu görelim. Polinomları yazdığımızda bu şekilde normal iki sayıyı böler gibi yazıyorum. Ve soruyorum x karede x kaç kere var? En büyük derecelere bakıyorum. İki polinomun da en büyük derecelerini eşitlemeye çalışıyorum ve daha sonra alt alta yazarken ikinci yazdığım polinomun işaretlerinin tersini alacağım. Şöyle ki x kere var dediğimde x kere x x kare, üç kere x artı üç x oluyor. Şimdi bunların işaretlerini değiştirerek yok ediyorum ve burası eksi yedi x oluyor. Artı beşi de yanına yazdım. Şimdi soruyorum, eksi yedi x'i elde etmem için kaç kere var? Eksi yedi kere var diyorum. Eksi yedi kere dedikten sonra yedi x, eksi yedi x, eksi yirmi birden işaretlerini değiştiriyorum. Artı, artı yirmi bir oluyor burası da. yedi x'ler birbirini götürdükten sonra kalan polinom yirmi altı. Bölüm polinomumuz da x eksi yedi oluyor. Dördüncü sorumuzda derece ile ilgili bir soru var karşımızda. P'nin üzerinde iki ve üçü görüyorum.
İkisinin çarpımı yani iki ile üçü çarpacağım. Ve px polinomunun derecesi de dört olduğu için dört ile çarpmam gerekiyor. Bu durumda yirmi dört oldu. Qx eksi üçe bakalım. İçerisinde x eksi üç yazmam bir şeyi değiştirmez. Qx'in polinomun derecesiyle aynıdır. üçtür. Ve buradaki çarpmadan dolayı arada çarpma işlemi olduğu için üstler toplanacak. yirmi dört ile üçün toplamı da yirmi yedi olacak. Şimdi sıra sizde. Birinci soruda Px'in iki katından Qx'in üç katının çıkarılması isteniyor. Hemen iki P x'i yazalım. iki P x polinomumuz. Polinomun iki katını alıyorum. Her terimin iki ile çarpımını alırsam iki x kare eksi iki x artı dört olur. Aynı şekilde eksi üç Q x alalım. Eksi üç ile genişletelim. Bunu çıkarma gibi düşünmeyelim. Çünkü alt alta yazarken sıkıntı yaşayabiliriz. O zaman eksi üç Q x diyorum. Her terim eksi üç ile çarparsam eksi dokuz x artı on iki olacak. Şimdi bu polinomları toplarsam x kareli bir tane terim var. iki x kare. X'li terimlere bakalım. Eksi dokuz eksi iki. Eksi on bir x artı on iki ile dördü toplarsam da sabitlerin toplamı on altı olur. Bu durumda cevap iki x kare eksi on bir x artı on altıdan C şıkkıdır. İkinci sorumuza geçiyoruz. İki polinomun çarpımı soruluyor. Px ve Qx polinomları verilmiş ve bu çarpımda x kareli terimin katsayısı soruluyor. O zaman polinomları yan yana yazalım parantez içerisinde. Hepsini çarpmamıza gerek kalmayacak gibi sanki. Benden x kareli terim isteniyor. X kareli terim isteniyorsa birinci terimle öncelikle dördü çarpmak istiyorum. O zaman sekiz x kare olacak. Hemen x'li terime geldim. Bu ikisini çarparsam yine x kareli terim gelecek. Artı üç x kare olacak. Başka da x kareli terim elde etme şansım yok. O zaman bu iki terimi toplarsam diğer terimlerle ilgilenmiyorum. on bir x kare olacak. Cevap C şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Px polinomunun x eksi iki polinomuna bölümünden elde edilen bölüm soruluyor. Uzun yoldan hemen şunu şöyle yazalım. beş x kare eksi iki x artı bir böleceğim polinom x eksi iki. En büyük dereceli terime bakıyorum. beş x kare. Elde etmek için beş x kere var diyorum. Aynı katını, aynı işaretlisini elde edeceğim. Altına yazacağım ve çıkarma yapacağım. Çarpıyorum beş x kare. Çarpıyorum eksi on x. İşaretleri değiştiriyorum. Eksi artı x kareler gitti. Artı on x'ten iki x çıkarsa sekiz x artı bir olacak. Tekrar soruyorum, sekiz x elde etmek için x ile çarpacağım. sekiz kere var.
sekiz x eksi on altı çarparsam işaretleri değiştiriyorum. Alt alta yazıyorum. sekiz x'ler gitti. Artı on altı artı birden artı on yedi olacak. Benim için zaten bölüm polinomu önemliydi. O da beş x artı sekiz olacak. Cevap D şıkkıdır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Px polinomunun içerisinde x üzeri beş var. İki polinomun bölümünün derecesiyle alakalı bir durum söz konusu. Ve içeride beş olduğu için Px'in derecesi dört olduğu için buradan beş çarpı dört gelecek. yirmi olacak. Şimdi bölüm durumunda olan Qx polinomu var. Birazdan bölmeden dolayı üstler farkı alınacağı için şuranın da derecesini bulalım. Q'nun içerisinde üç ve x'in üzerinde de iki olduğu için üç ve ikiyi çarpıyorum. Ve bunun yanında Qx'in derecesi de üçü yazarsam on sekiz olacak. Şimdi bölmeden dolayı yirmiden on sekizi çıkarırsam, çünkü üslü sayılarda bölmede üstler birbirinden çıkarılıyordu. O zaman ikinci dereceden bir polinom elde edilmiş olacak. Cevap B şıkkıdır. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Px ve Qx polinomunun arasında derece Px çarpı Qx ondur. Derece Px bölü Qx dörttür. Px polinomu Qx polinomuna tam bölünebilmekte. Yani bu durumda kalan falan olmayacak. Sadeleşebilen iki polinom ve dereceleri bilmediğim için Px'in derecesini m, Qx'in derecesini de n dersem çarpmada üstler toplanacak. M artı n ondur. Bölmede üstler çıkarılacak. M eksi n eşittir dörttür. Taraf tarafa toplarsam iki m eşittir on dörtten m eşittir yedi bulunur. Daha sonra n'i bulmak için de toplamları on olduğu için n de buradan üç olur. Şimdi üç px eksi iki qx polinomunun derecesi araştırılıyor. Çıkarma işlemi var. Hangisinin derecesi büyükse o polinomun derecesine eşittir. Px'in derecesi yedi olduğu için büyük olanın derecesine eşit olduğundan cevap A şıkkı olur. Altıncı sorumuza geçiyoruz. İki polinom için çarpımın derecesi soruluyor. Px'in içerisinde üç x artı bir, Qx'in içerisinde de iki x yazılmış. Bunlar polinomu kesinlikle değiştirmez. Çünkü dikkat edeceğimiz yer x'lerin katsayıları ya da P ve Q'nun kuvvetleri olacak. Dikkat edeceğimiz nokta x'lerin kuvvetleri ya da P ve Q'nun kuvvetleri olacak. O zaman bu durumda Px ve Qx polinomların sanki çarpımının derecesi soruluyormuş gibi düşünelim. O zaman önce Px'in derecesini bulmam lazım. Şurada kuvvet aldığım zaman en yüksek derece önemli. X üzeri altı gelsin. Buradan da en yüksek dereceli x üzeri dört gelsin. Çarpım durumunda x üzeri onlu bir polinom olacak ve derecemiz on olacak. Aynı şekilde Qx'in derecesine bakalım. Bunların önemi yok. Çünkü en yüksek derecemiz iki. Üzerinde de altı var. Sanki x üzeri on iki gibi. O zaman bu iki polinomun çarpımının derecesi bulunurken üstler toplanacaktır. Çünkü çarpmada üstler toplanır. O zaman yirmi ikinci dereceden bir polinom elde edilmiş olur. Cevap E şıkkıdır.